Başlamadan önce belirtmek isterim ki yeni bir Discord adresi açtım. Gelmek isterseniz linki açıklama kısmında paylaşacağım. Oradan sürekli irtibat halinde olabiliriz. Kötü bir haber olarak belirtmeliyim ki Aion Classic 12 Nisan'dan 25 Nisan'a alındı. Bizler için üzücü olsa da yapacak bir şey yok. Her neyse, Aion Classic 25 Nisan'da Avrupa'ya serverlarını açmak için hazırlanırken biz de oyuna başlamak için nelere hazırlanmalıyız, bunlara göz atacağız. Oyun 21 GB olacak. Oyuna başlarken nelere ihtiyacımız var ve nasıl yapacağız? Oyun videolarına biraz daha ağırlık vermeyi düşünüyorum. Yeni oyunlar ve bilgiler geldiğinde genel anlamda hem Aion hem de diğer MMORPG'ler hakkında bilgiler paylaşmayı düşünüyorum. Haberdar olmak için takipte kalın. Evet, şimdi oyuna başlamadan önce 3 araca ihtiyacımız var. Bunları size madde madde görseller halinde sıralayacağım. Evet, bu birinci görselde gördüğünüz stigmalar. Bu görselde sadece Avrupa sürümü için hazırlanmanız gereken bir stigma sistemi var. Oyunda ihtiyacınız olan araçlardan birisi bu. Videonun açıklama kısmında bütün linkleri bırakacağım. Oradan ulaşıp göz atabilirsiniz ve kendinize bir build hazırlayabilirsiniz. Bu stigma hesaplayıcı ile levelinizi 50 olarak ayarlayabilir ve ona göre dağılımlar yapabilirsiniz. Bu oyuna başladığınızda hızlı ilerlemeniz için sizin için en önemli olan şeylerden birisi. Bu hesaplayıcı bize sunulacak sürümde tam olarak çalışacak fakat bazı oyunda olmayan karakterler var. Bunlar önemli değil. Bir problem yaratmayacaktır. Alt tarafta ise faction'ları seçebilirsiniz. Faction'lar arasında farklı skill'ler olduğunu unutmayın. Faction'lar arası sınıflar aynı değil. Farklılıklar var, o yüzden buna dikkat edin. Bu stigma hesaplayıcı hangi sınıf oynayacağınızı henüz bulamadıysanız size büyük ölçüde yardımcı olacaktır. Her sınıfta göreceksiniz ki birisi saf DPS atarken diğer taraf biraz daha support kısmı olarak öne çıkıyor. Bu stigmalar genel olarak slotlardan ve bosslardan elde ediliyor ama çok nadir ve çok zor düşüyor. Dolayısıyla sizin karakteriniz için gerekli stigmaları da çok zor elde edeceksiniz. Ve oyun içinde de güzel paralara satılacağını düşünüyorum. Çünkü stigmalar özel beceriler olduğu için çok önemliler oyun içinde. Stigmasız oyun oynayamazsınız. Burası net. Yeni bir oyuncuysanız hangi stigmaların hangi karakter için en iyi olduğunu, hangisi support, hangisi DPS, hangisi daha çok işinize yarayacak, bunları konu edinen bir video daha hazırlamayı düşünüyorum ama emin değilim. En iyisi siz YouTube'dan yine de bir bakın. İkinci görselde, yani bu sitede açıklama kısmında sizlere paylaşacağım linkten ulaşabilirsiniz. Birçok bilgiyi rahatlıkla bulabileceğiniz sitede PvP skorları, oyun serverları, PvE rank sıralaması gibi birçok olayı bu sitede güncel olarak görebilirsiniz. Bunu da unutmadan size bu videoda göstermek istiyorum. DPS metre oyun içinde yok. Dungeon'a girdiğinizde DPS metreyi bulamayacaksınız. Ve DPS metrenin önemini rekabet ederken ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu yüzden sizin eklemeniz gerekecek. Bunu da şimdi göstereceğim şekilde yapın. Tools kısmına geldiğinizde DPS metre kısmını göreceksiniz. Buradan Download'a bastıktan sonra hemen DPS meter yazan kısmın altındaki yeşil kutucuk içinde yazan kısma tıkladıktan sonra otomatik olarak indirebilirsiniz. Yapmanız gerekenler zaten sayfanın aşağı kısmında görsellerle anlatılmış ve tek tek takip ederek bunu oyun içine kurabilirsiniz ve bu sizi acayip derecede rahatlatacaktır, emin olun. Üçüncü kısımda ise YouTube'da Aion hakkında pek çok içerik var ve neredeyse hepsi İngilizce. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde anladığınız kadarıyla izleyip hazırlıklı olmanızda fayda var. Yorumlarda takıldığınız kısımları sorabilirsiniz. Yapamadığınız, beceremediğiniz bir şey olursa bilgim olduğu kadarını cevaplarım. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Türkçe içerik olarak sizlere daha fazla yardımı dokunacağını düşündüğüm bir PvE tier list hazırlayıp önümüzdeki videoda bunu paylaşacağım. Takipte kalabilirsiniz. Unutmayın, sadece Aion değil, çıkacak bütün MMORPG ve MMOFPS oyunlarını sizinle paylaşmaya çalışacağım. Sürekli olmasa da güncel oyunlar çıktıkça tabii ki videolarını hazırlayıp sizlere servis edeceğim. Güncel bilgilerden haberdar olmak için beğenip abone olmayı ve Discord'a katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.